Bir de bir. İki de iki. İki bir iki. Üçtür üç. Üçtür üç.
Ümit! Sana söylüyorum. Gel buraya.
Üçtür üç. Geldim baba.
Bana bak. Bir daha o deliyle oynamayacaksın.
Niye baba?
Orasını karıştırma. Hadi doğru eve. Belli mi olur? Belki de doğrudur.
Ne güzel bir bebek.
İnsan içine çıkamıyorum Fadime. Yahu sen bilirsin. Bunların arasında bir şey oldu mu?
Ben ne bilirim.
Bilirsin, bilirsin.
Allah bilir.
Her neyse. Olan oldu bir kere. Yardım et. Çocuğun benden olduğunu söyle.
Test yaptırsana şehreyini. Hiç olmazsa için rahatlar.
Ya mühim değil. Zaten benden olduğunu kabul ettim. Kabul ettim de kendimi buna alıştırmaya çalışıyorum.
Hep sizin yüzünüzden oldu. Aklını karıştırdınız çocuğun.
Hadi be oradan, bizim suçumuz ne?
Zeynel, Zeynel. Ne biçim konuşuyorsun sen öyle? İnsan büyüklerine bağırır mı?
Herkes bize yükleniyor Mahmut abi, olmaz ki.
Ha? Bir de bana bağırıyorsun. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Hayret bir şey.
Bu gariban çocuğu ne hale getirdiniz?
Ya niye birbirimize giriyoruz ki? Öldürelim gitsin şu puştu.
Öldürelim bence abi, doğru söylüyor.
Burası dağ başı mı ya? Hapishanelerde çürürsünüz.
Ya namus mu önemli, hapishane mi ya?
Bir piç dünyaya geldi. Onu ne yapacaksınız şimdi? Burası Almanya mı?
Başkalarının hapis araları sizi ne ilgilendiriyor? Size mi giriyor?
Ne biçim konuşuyorsun sen lan? Ne biçim konuşuyorsun?
Bu ne ya? Bırak ya. Ne işin var lan burada? Otur ya.
Ya yavaş! Ya yavaş! Lan! Kaçma lan!
Hadi! Durun lan durun! Durun! Uğraşmayın elin garibiyle oğlum.
Kahvenin camını kırdı namussuz puş.
Siz lan! Hadi çekin gidin buradan bakayım. Hey Allah'ım.
Nereye kayboldu yanar söner delisi?
Herif karıyı becerip çocuk peydahlıyor, sonra herkes suçu bize atıyor.
Ulan biz pezevenk başı mıyız? Bulalım gebertelim namussuzu.
Kahvenin camının parasını da bize ödetmesin abi.
Ulan başlatma şimdi camından mamından.
Hadi kalk bize gidiyoruz. Bu soğukta burada mı yatacaksın? Hadi kalk bize gidiyoruz. İnat etme işte. Ben ne yaptım sana? Tamam tamam. Ben gidiyorum. Bak abin geliyor yolda. Yengen haber gönderdi. Sevdiğin yiyecekleri yapmış. Bize gelsin diyor. Anlaşıldı. Şimdi gidiyorum. Ama yarın seni dükkanda bekliyorum. Tamam mı?
Was glotzen die denn? Haben die noch nie einen normalen Menschen gesehen oder was?
Lass sie doch. Achte doch gar nicht drauf.
Bu Janjan beni mahvetti. İnsan içine çıkamaz oldu. Ben bittim Ahmet'im, bittim.
Ya bu anlatılanlar yalansa? O zaman kardeşimin çektiği eziyet ne olacak?
Peki ya doğruysa? Ne olacak benim halim? Sen en iyisi kardeşini al götür buradan. Belki zamanla unutulur giderler. Değil mi?
Ne yapacağım ben karar veririm Murtaza Efendi. Sen zahmet etme. Sağdan eşyalarını toparla, bir ara gelip alırım.
Willkommen, willkommen.
Merhaba.
Ha, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ben Ahmet'in abisi sayılırım.
Evet.
Ahmet içeride mi?
İçeride.
Kerim abi.
Hayırsız özlettin kendini.
Ne haber, nasılsın?
Vallahi iyiyim, sağ olasın. Janjan bizde kalıyor. Hadi gidelim.
Das ist Kerim abi, ein Freund der Familie. Wir fahren zu meinem Bruder. Sen öne bin Kerim abi. Steig hier hinten ein.
Dikkat, dikkat! Beldemiz sakinlerinden Mahmut Harmancı'nın oğlu Mert Harmancı'nın düğünü yarın akşam belediye bahçesinde yapılacaktır. Tüm kasabalı davetlidir.
Ahmet, yatakları atıverdim. Buyurun yatın.
Sağ ol yenge. Sie hat für euch das Zimmer fertig gemacht. Ihr könnt euch jetzt ein wenig ausruhen gehen.
Schön. Teşekkürler.
Hayırlı geceler.
Hm? Schön.
Mama, der Spast kommt nicht mit.
Nein, mein Schatz. Ich habe doch mit deinem Vater geredet. Hm? Mach dir doch keine Sorgen. Hm?
Ich will nicht, dass er mitkommt.
Yani hep beraber Murat'ın düğününe giden mi?
Gideriz yenge, gideriz de Sadık'a bir ev bulabilsek.
Ya Sadık'ı da yanında götürsen iyi olurdu ama illa olmaz diyorsan.
Ah be Kerim abi ah. Bir takım sebepler var ama onları şimdi sana anlatamam. İşlerimi bir yoluna koyayım. Sadık'ı hemen yanıma alacağım.
Turan'ın eski evi uzun süredir boş. Yarın gider konuşurum onunla. Sadık, benim böyle bir abim olsa dünyanın en mutlu insanı olurum. Bak sana yeni bir ev tutacak. Orada tek başına yaşayacaksın. Ne güzel değil mi?
Bak koçum, buzdolabın, müzik setin, televizyonun, her şeyin olacak. Ne dersin?
He ya. Ben de sana güzel güzel yemekler yaparım he?
Eh, ekmek elden su gölden. Keyif senin keyfin.
Yani Kerim ağzımdan girdim burnumdan çıktım.
Yapma be Turan. Yıllardır boş duruyor ev. Turşusunu mu kuracaksın Allah'ını?
Ya ben şimdi kasabalıya ne diyeceğim? Ya Janjan gibi beni de tepe koyarlarsa? Onun gibi beni de sopalamaya dayak atmaya kalkarlarsa ne olacak?
O zaman bu işin kolayı var. Bu evi bana sat.
Yok satmam.
Ya söylenip durma Turan. Değerinden sana üç kat fazla verdiler. Tamamdır bu iş. Hadi yürü.